Elif Nil flamingo çalışması yaptı. Tabii ki gagası ve ayaklarında anne gücü devreye girdi her zamanki gibi, değil mi Elif Nil?
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Flamingo için şu an elimiz böyle de ayakları olsun flamingomuzun.
Cisimdeki bir bordu.
Evet, resimlerdeki gibi. Evet, bakın. Evet, bugün ne yapıyoruz Elif Nil?
Hazırız. Ders yapıyoruz.
Ders yapıyoruz, etkinlik yapıyoruz arkadaşlar.
Ders yapıyoruz.
Bakın pembe bir tane parmak boyamız var.
Öğretmen dersi.
Evet, bugün öğretmenimiz ödev verdi bize ve şu an onu yapacağız.
Öğretmen dersi.
Pembe renk parmak boyası ile ne yapacağız? Flamingo yapacağız arkadaşlar.
Örümcek yapacağız. Örümcek yapıyoruz.
Evet, örümcek değil, flamingo yapıyoruz Elif Nil.
Örümcek. Şaka yaptım şaka.
Şimdi hadi o zaman başlıyoruz flamingomuzu yapmaya.
Ay hadi ben başlayalım.
Şimdi önce arkadaşlar önce ne yapıyoruz? Elimizin içerisine avucumuzu olduğu gibi parmak boyasıyla boyuyoruz. Hadi bakalım boya Elif Nil. Kardeşin de boyayabilir. Şu anda parmak boyası etkinliğimizi yapıyoruz. Parmak boyasından flamingo arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, elini çekebilir misin tatlım? Şöyle yap. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Elif'in her yerini boyuyor. Şuralarını da biraz daha boya Elif'in. Ve arkadaşlarımıza gösterelim.
Yapıyorum.
Evet, şimdi arkadaşlar Elif Nil kağıda şu anda elini böyle yapıştıracak ve onun da flamingo yapacağız. Evet. Evet, bakın. Evet. Biraz bekle istersen. İyice bastır Elif Nil çıksın. Ne dersin? Evet, gördünüz mü arkadaşlar?
Seni de boyayayım mı?
Ve Elif'e yavaşça elini kaldırabilirsin. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Flamingo için şu an elimiz hazır burada bastığımız. Şimdi buna şekil çizeceğiz. Kafasını yapacağız. Ama önce ellerimizi yıkayalım.
Wow! Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bakın elimiz hazır. Şimdi Elif Nil çekecek videoyu size. Ben de buradan flamingonun kafasını yapacağım. Elif Nil tutabilir misin sen kamerayı?
Tabii.
Evet arkadaşlar, bakın şimdi Elif Nil kamerayı tutuyor. Evet. Ben de şimdi, evet Elif Nil kıpırdatma istersen kamerayı. Ben de şimdi böyle flamingonun kafasını yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde kulak çubuğundan yararlanabilirsiniz. Bakın bu şekilde.
Evet arkadaşlar. Şimdi Nino.
Evet.
Arkadaşlar sizin kulak çubuğunuz yoksa e, kalemle de yapabilirsiniz.
Bu şekilde.
Normal kalemle.
Evet, şimdi arkadaşlar buraya bir tane gagasını yapacağız. Kuru boyayla yapabilirsiniz veya tekrar parmak boyasıyla devam edebilirsiniz. Bakın bu gagası arkadaşlar. Bu şekilde.
Hey anne.
Efendim.
Ta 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 ta.
Elif Nil kardeşinin kağıdını da gösterir misin? Bakın arkadaşlar Elif Nur'un kağıdı harika olmuş.
Arkadaşlar.
Seninki de Elif Nur. Evet Elif Nil, şimdi sen bunu tutmaya devam et.
Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlarımız görsün böyle Elif Nil kıpırdatma bu şekilde. Şimdi bir de göz yapalım şöyle.
Anne.
Efendim annem. Arkadaşlar bir tane de göz yaptık.
Annem. Annem.
Efendim.
Arkadaşlar çok güzel oluyor değil mi?
Çok güzel. Tamam. Sen de silebilirsin. Al bakalım.
Anne.
Arkadaşlar şimdi bir de buna ne yapacağız Elif Nil?
Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Kuyruğu görünüyor.
Kuyruğu mu görünmüyor? Tamam, kuyruğu da göründü bu şekilde. Arkadaşlar şimdi bir tane de ne yapalım buna?
Ayak.
Ayak yapalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar böyle birazcık kalın bir ayak yapalım. Ne dersiniz? Evet bir tane ayak yaptık.
Hey annem, annem, annem.
Ayaklarımızı efendim. Efendim kızım. Şimdi öyle mi?
Niye bak?
Çok güzel olmuş seninki de, harika.
Annem bak.
Şimdi diğer ayağını yapalım. Ne dersiniz? İsterseniz biraz kıvrık yapalım.
Kuş. What, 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 what?
Şöyle dursun. Birazcık ayaktaymış gibi arkadaşlar. Öbür ayağını kaldırıyormuş gibi yapalım. Ne dersiniz? Böyle de ayakları olsun flamingomuzun.
Cisimdeki bir bordu.
Evet, resimlerdeki gibi. Evet, bakın. Bu şekilde. Güzel gidiyor değil mi Elif Nil?
Evet.
Bakın arkadaşlar flamingomuz bitti. Harika görünüyor değil mi? Elif Nil flamingo çalışması yaptı. Tabii ki gagası ve ayaklarında anne gücü devreye girdi her zamanki gibi değil mi Elif Nil?
Arkadaşlar Ege ben yaptım. Annem de bunları yaptı.
Bir kağıdı dik tutup arkadaşlarına gösterebilir misin? Bakın arkadaşlar.
Anam düşüyor.
Ah! <laughs> İstersen yukarıdan dik tut, arkadaşlarım daha net görsünler. Evet, oradan tut. Evet arkadaşlar. Bakın pembe renk flamingomuz bitti. Kırmızı ve beyazı karıştırdık değil mi Elif Nil?
Arkadaşlar arkasından da görünüyor.
Görünüyor mu? Evet, doğru diyorsun. Pekala Elif Nil. Arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim mi?
Oo çok soğukmuş böyle.
Evet. Arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim mi Elif Nil?
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Yorumlarınızı bekliyorum.
Hoşça kalın. Hoşça kal Elif Nur.